Peki üstadım, şimdi kısa çalışmadan herhangi bir firmada faydalanan bir kişi başka bir firmaya işe girdi. Daha önce faydalanmıştı kişi olarak. Başka bir firmaya işe, işe girdi.
Evet.
Bu firma bu kişiyle ilgili başvuru yapabilir mi?
Ee, evet, maalesef bu süreç uzadığı için bu bahsettiğiniz haller yaşandı. Nedir o? İşten ayrılıp başka bir iş yerine girme, kısa çalışmada bulunduğu iş yerinden, hatta aynı işverenin başka bir yere nakiller de söz konusu olmuştu. Ee, bu durumda e, sistem S G K dosyası üzerinden yürüdüğü için iş yeri dosyası üzerinden verdiğiniz e, soruya cevap olarak daha önceki bir iş yerinde kısa çalışma almış, oradan ayrılmış, yeni yere gitmiş, bu kişi faydalanamaz.
Evet, evet.
Yani iş yeri, iş, e, işvereni değiştiği için.
Faydalanamaz, net. Anladım üstadım. Bir de bu Nisan ayı ile ilgili e, bir özellik arz ediyor. Çünkü yirmi iki Nisan'da çıktı. Bu tarihe kadar çalışmış e, olanlar vardı muhtemelen. E, veya çalışmayanlar vardı.
Çok,
Hani onların durumu biraz daha kolay ama burada neye dikkat etmek lazım Nisan ayında?
çok, çok doğru. Çok doğru Özgür Bey. En büyük sıkıntı Nisan ayı için yaşanacak. Nedeni de belirttiğiniz üzere Mart sonu itibariyle kısa çalışma çıkmayacak, e, bitti ve tekrarı gelmeyecek denilmişti. Kamuoyu da ona göre tepkisini oluşturdu. Ne yaptı? Dedi ki kısa çalışma bitti. E, kısa çalışma kurallarını bozarak işçilerini işe çağırdı. Gel e, çalış ya da duruma göre erken git, geç gel vesaire yapmış olabilir. Standardını bozdu. Neyin standardını? Daha önceki başvurudaki kısa çalışma standardını. İşte yirmi ikisi ya da yirmisi bu kamuoyuyla paylaşıldığı tarihten itibaren o tarihe kadar işçimiz fiilen gelip çalışmış ise biz onu başlangıçtaki, örneğin biz kırk beşe kırk beş demiştik Mart itibariyle, ancak e, Nisan ayında kısa çalışma bittiği için gel demiştik. yirmisine kadar çalışmış ise Nisan ayı X M L listelerini buna göre versinler. İşkur'la mutlaka irtibat halinde olsunlar. Aksi durumda ilk yirmi gün işçi çalıştığı halde kısa çalışmadan faydalandırmak işverene ciddi cezalar, yaptırımlar ve yersiz ödemelerle karşılaştırır. Ee, çok ciddi sıkıntılar yaşar. Ee, X M L listelerini buna göre ayarlasınlar. Yani yirmisinden sonra hiç gelmemiş ise ona göre bir ayarlama yaparak İşkur'la. Ya da en pratik olanı çok e, yirmi iki Nisan'dan itibaren e, işte peşinden de yirmi üç Nisan geldi biliyorsunuz. O da bir tatil günü vesaire derken bu haftanın da kısmen yarısı gitti diyelim.
Evet, evet.
E, Nisan ayında dilerlerse nakdi ücretten de devam edebilirler. E, ama Mayıs ayında tekrar kısa çalışma.
E, İşkur'la e, mutlaka e, danışmanlarla yazışsınlar, X M L ve bilgileri göndersinler. E, kısa çalışma için e, kişilerin oranlarını bildirsinler. E, nakdi ücrette olacaklar ise aynı ay içerisinde hem kısa çalışma hem nakdi ücret olmaz. Buna da dikkat etsinler.
Peki kısa çalışmadan nakdiye veya nakdi ücretten kısa çalışmaya dönmede bir problem var mı?
E, şöyle ki biliyorsun her ikisinin e, koşulları farklıydı. Yani nakdi ücretten faydalanabilmek için on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinden önce iş yerinde çalışıyor olması gerekiyordu.
Evet.
Bu bağlamda kısa çalışmada bulunanlar mutlak anlamda nakdi ücretten faydalanır sonucuna gidemiyoruz. Aynı şey nakdi ücretten faydalananlar için de geçerli. O da neydi? dört yüz elli gün sınırımız vardı bildiğiniz üzere. dört yüz elli gün e, primi yok ise kısa çalışmadan faydalanamıyor çalışanlarımız. Onlar nakdi ücrete göndermişlerdi. Keza koşulu uymuyor ise dört yüz elli gün anlamında gene e, nakdi ücrette e, kalmalarına devam etsinler.
Tamam üstadım. Teşekkür ediyorum. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Ben teşekkür ediyorum. Ee, bu oldukça dikkatli olsunlar. Nisan ayının puantajlarını, işkur bildirimlerini sağlıklı yapsınlar. Çünkü gerçekten e, sıkıntılı sonuçlarla karşılaşabilirler.
O zaman görüşmek umuduyla diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Beğenin, paylaşın. Paylaşımlarımızdan anında haberdar olun. Kanalımıza abone olup yorum da yapabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Teşekkürler.